Evet değerli can dostlarım, bugün yirmi üç Ağustos Aziz Mübarek Cuma günü. Sevgili kardeşim Hasan Çetinkaya, Volkan Çetinkaya, iyi ki varsınız. Sevgili Cenkcan, Beytullah Özden, Serkan Asubayım. Serkan Asubayım, Allah razı olsun Serkan Asubayım. İyi ki varsınız. Teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun. Getirdik işte, elimizden geleni yaptık. Sevgili can dostlarım Emir, Emirhan Özdemir, Erkek kuaförü kardeşim Emirhan Özdemir, Ramazan Özdemir, Allah razı olsun. Oğlumla geldik. Oğlum sağ olsun. Bugün bize e, eşlik etti. Her zaman olduğu gibi Allah tuttuğunuz altın etsin. Aysin Kuyumcu, Veysel Köseler, İlker Kuyumcu, Mustafa Osmanoğlu, Osman Naşal, Emrullah Tekniğin sahibi Emrullah Kara. Allah razı olsun. Arkadaşlar, sebep olan bütün arkadaşlardan Allah milyonlarca kez razı olsun. Kurumda çalışan Ömer kardeşim, Melike, Berrin kardeşim, efendim Tuğba ve Beyza kardeşim, tekrar tekrar teşekkürler ediyorum. Veysel Köseler, Salman Balkız, Mustafa Osmanoğlu, Keleş Sütçaziye, Abdullah, Fatih ve Mehmet Keleş, Allah razı olsun. Akasya Kebap, Ünüvar Eczanesi, değerli abim Beytullah Özden, Ünüvar Eczanesi, Zekeriya Ünüvar, Allah razı olsun değerli abim. Elimizden geleni yapıyoruz. Mustafa Aydın Eczacı, teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun. Öldüm bittim.